İyi akşamlar dostlar. 27 Aralık 2024 18.16'da seans bittiğinde kamu aydınlatma platformuna Anadolu Isuzu Otomotiv Sanayi ve Ticaret AŞ'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Şirket için gayet güzel güncellenmiş bir haber. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Birleşik Arap Emirlikleri otobüs satış süreci hakkında. Şimdi 22 Temmuz'da zaten bununla ilgili bir haber gelmişti ama sözleşmede son noktaya konuldu ama 22 Temmuz'da arkadaşlar tabii ki borsamız aşağı doğru göçtüğü için hisse bu habere çok da tepki verebilmiş değildi. Aşağı doğru hatta 65 kuruşlara kadar düşmüştü. Kabaca 80 liralardan hatta 64 kuruşlara kadar düştü ama şu anda fiyatı yine 66 lira civarında. Onu da söylemekte fayda var. İnşallah pazartesi şenlik olur diye tahmin edeyim demeyeyim de arkadaşlar, umudumuz o. Ellerinde hisselerin kimi varsa. Bakın, Birleşik Arap Emirlikleri ulaşım şirketi olan Roads Transport Authority'nin toplu taşıma stratejisi kapsamında gerçekleştirdiği yatırımcılar için Anadolu Isuzu markalı 70 adetlik 18 metre toplu ulaşım otobüs alımı için 37.8 milyon Amerikan doları arkadaşlar bedelle sözleşme imzalanmıştır. Bakın, bir Amerikan dolarının 35 ile 20 kuruş olduğunu düşünürsek arkadaşlar 1 milyar 330 milyon 560 TL arkadaşlar. Bakın, 1 milyar 330 milyon 560 bin TL olarak karşıma çıkıyor. Bu da sermayesinin arkadaşlar yaklaşık 5 katı, onu söyleyelim ama tabii piyasa değerinde %8'ine tekabül ediyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. İnşallah pazartesi biraz şenlik olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.